Herkese selamlar dostlar. Bugün yirmi dört saatte katlama sitelerinden olan Alpha Crypto Invest ile karşınızdayım. Sistem daha sıfırıncı gününde bugün çıktı. Sizlere o yüzden bu sistemi tanıtmak istiyorum. Sistemde dört adet paket var ve paketlerin minimum yatırım tutarlarına baktığınızda uzun vade gidebilecek diye gözüküyor. Hani uzun vadeden kastım ne diye düşünürseniz, uzun vadeden kastım Grand Miner gibi gidebilir. yirmi iki yirmi üç gün kadar gidebilir. Potansiyeli var. Ama tabii ki potansiyeli var sadece. Dördüncü günde bile patlayabilir. Hani yarın bile patlayabilir. Hatta bugün hiç ödeme bile yapmayabilir. Hani biliyorsunuz bu çok başımıza geldi. Ayrıca Gimibit sitesi de hatta ilk günden patladı biliyorsunuz. Hani bana ödeme yaptı, sonra başka kişilere de yaptı, sonrasında patladı gitti yani. O yüzden dediğim gibi bu sitelere yatırım yaparken kesinlikle dikkatli olun. Özellikle bu tür yirmi dört saatte kazanç sağlatan siteler çok riskli. O yüzden dediğim gibi yatırımlarınızı yaparken kesinlikle bunları düşünerekten yatırım yapın. Hani bodoslama dalmayın, sonrasında üzülen de kaybeden de siz olursunuz. Bunu baştan belirtmek istiyorum sizlere. Ve ayrıca baştan da belirteyim. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sitelerde, uygulamalarda para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoma bahsettiğim gibi bu tür sitelerin hepsi çok riskli sistemler. Hepsi Ponzi siteleridir. O yüzden bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun. Ve sizlere söylediğim şeyleri kale alarak eğer yatırım yapacaksanız yapın. Şimdi artık tanıtmamıza geçebiliriz. Burada dediğim gibi paketleri var ve paketlerin minimum yatırım tutarları çok yüksek. Hani bu paket dışında. Bu paketin bile aslında yüksek bakarsanız. Hani düşük bir bütçeli birisi şu an bu sisteme giriş yapamaz. Çünkü elli dolardan bahsediyoruz. Hani elli dolar şu anda Türkiye şartlarında çok yüksek bir meblağ. Baktığınız zaman bin lira gibi bir fiyat karşınıza çıkıyor neredeyse. Yani bin lira da düşük bir ücret değil ve burada kaldı ki sitenin en düşük paketinin minimum yatırım tutarı bin lira neredeyse. O yüzden dediğim gibi yatırım yaparken dikkatli olun. Fakat dediğim gibi minimum yatırım tutarları çok yüksek olduğu için, hele ki daha fazla kazandıran paketlerin çok daha yüksek olduğu için kazanç minimum yatırım tutarları. O yüzden uzun vade gidebilir diye düşünüyorum ben. Hani burada uzun vade tutsun diye yani bu şekilde minimum yatırım tutarı yapmış olabilir kendisi arkadaş. Burada bakın kırk sekiz saat içinde yüzde altmış beş kazandıran Diamond paketine minimum yatırım on bin dolar. Hani bu meblağları yatıracak birisi varsa, ki ben düşünmüyorum açıkçası ama hani yatıran birisi olursa diye söyleyeyim dedim. kırk sekiz saat içinde bu kadar meblağ yatırsanız yüzde altmış beş tutarında bir kar oranı yapmış oluyorsunuz. En yüksek pakette minimum yirmi beş bin dolar yatırımda yüz saat içerisinde iki katını kazanmış oluyorsunuz. Yani iki kat kar yapmış oluyorsunuz. Bu da gold paketi. Minimum pakette de yirmi dört saat içinde yüzde on beş kazanıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? yüz dolar yatırırsanız yüzde on beşten on beş dolar kazanmış oluyorsunuz. Kötü bir meblağ mı? Değil. Yani yirmi dört saat içinde kazanıyorsunuz. Baktığınız zaman üç yüz yirmi üç yüz otuz lira gibi bir para yapıyor şu an. Türkiye şartlarında gayet güzel bir para bakarsanız. yirmi dört saat içinde kazanıyorsunuz çünkü. Ya ayrıca hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece yatırım yapıyorsunuz. O yüzden dediğim gibi Yani ben sistemin paketlerini çok beğenmesem de en azından hani yirmi dört saat içinde yüzde on beş kazandıran bir paketi de olması en azından bir nebze kurtarıyor siteyi diyebiliriz. Çünkü bu şekilde paket tutarları, minimum yatırım tutarları çok yüksek. Hani bu tutarlarda yatırım yapan kullanıcılar kaybederse çok büyük paralar kaybetmiş oluyorlar. O yüzden kesinlikle bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun. Hani bu tür meblağları yatırıyorsanız kesinlikle ki ama kesinlikle araştırmanızı yapın. Bilinçli bir şekilde yatırım yapın eğer yapacağım diyorsanız illa. Çünkü dediğim gibi yani bu tür meblağları kaybetmenizi ben de istemem. Kendiniz de istemezsiniz. Çünkü hani şu an Türkiye şartlarında dediğim gibi dolar kuru çok yüksek olduğu için bu tür paralar şu an çok yüksek paralar. O yüzden zaten kesinlikle bu tür paraları yatırmayın. Eğer üzüleceğiniz bir miktarsa bu. Elinizden çıkartabileceğiniz bir miktarsa ve yatırım yapmayı düşünüyorsanız yapabilirsiniz. Bu tamamen kendinize kalmış. Kendi hür iradenizle zaten bu sitelere yatırım yapıyorsunuz ama dediğim gibi hani eğer üzüleceğiniz bir miktarsa veya borç vesaire alıp bu sitelere böyle yatırım yapıyorsanız yapmayın. Kesinlikle bu tür sitelere borç alınarak veya üzüleceğiniz miktarda risk alarak yatırım yapmayın. Çünkü dediğim gibi bu siteler ne olacağı belli olmuyor ve merkeziyetsiz sistemler. O yüzden paranız içeride kalırsa bir daha o parayı göremezsiniz. Kayıp olur gider yani. Çünkü sistem patladığında bir daha admin ile iletişime geçemiyorsunuz. Bunu çok kez yaşadık zaten, kendiniz de biliyorsunuzdur. Takipçilerimiz bu konuları iyi biliyor. Ama yeni gelen arkadaşlar için bir tekrardan söylemek istedim. Kesinlikle borç alarak veya üzüleceğin miktarları bu tür sitelere yatırma dostum. Çünkü dediğim gibi bu tür siteler her zaman patlayabilen siteler ve patladığında içeride paran kalırsa uçup gidiyor dediğim gibi. O yüzden kesinlikle dikkatli olun. Bunu da tekrardan sizlere belirtmiş olayım. Burada yine sistemle alakalı bilgilerin yer aldığı bir kısım var. Bakın burada hani bunlar fake olduğunu düşünüyorum. Bunlar zaten fake, fake bir şekilde koyulmuş. Böyle bir şey olamaz zaten. Bakın görüyorsunuz bunlar yanlış. Burada referans kazançlarından bahsetmiş. Birinci kişiden yüzde beş, ikinci kişiden yüzde üç kazanıyoruz. Ve totalde de yüzde sekizlik bir referans kazancımız oluyor. Fena değil ama çok yüksek de bir referans kazancı olduğunu düşünmüyorum. Daha yüksek olabilirdi ama tabii ki bu kadar yüksek tutara da referans kazancını da yüksek koymamışlar işte. Hani uzun vade gidebilir görünümü vermişler de olabilir ama gerçekten de uzun vadede gidebilir. Hiç belli olmaz. Sisteme kayıt olmak için Join Now kısmına basıyorsunuz dostlar. Buradan kayıt işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Her hesapta, her sitede olduğu gibi. İşte buraya dilerseniz wallet adresinizi girebilirsiniz veya hesap oluşturduktan sonra ayarlardan da girebilirsiniz. Fark etmez. Kendi adınız, kullanıcı adınız, şifre, tekrar şifre, e-mail adresi, tekrardan e-mail adresiniz, burayı seçip sign up dediğinizde kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben hemen kendi hesabıma giriş yapacağım. Buradan kendi kullanıcı adımı, şifremi girerek sign in diyerek kendi hesabıma giriş yapıyorum. Şimdi burada giriş yaptıktan sonra kendi hesap bakiyemizi, toplam kazandığımız miktarı, toplam çektiğimiz miktarı ve bekleyen çekim dolarımızı burada görebiliyoruz. Ayrıca işte burada withdrawal statüsü vesaire de görebiliyoruz kendi yatırımlarımızın. Deposit kısmından sisteme yatırımlarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Burada zaten ana sayfada da gösterdiğim paketler gözüküyor. dört adet paket var. Buradan işte Calculate bile yapabiliyoruz. Hepsine bakabiliyoruz dostlar. Hangisinden ne kadar kazanç elde edebiliyoruz onları görebiliyoruz. Burada zaten dediğim gibi dört adet paketleri var. Burada yatıracağımız tutarı yazıyoruz. Mesela diyelim yüz elli dolar yatıracağız. yüz elliyi buraya yazdık. Hangi coin üzerinden, ne üzerinden yatırım yapacaksak onu seçiyoruz. U S D T var, Ethereum, Payeer, Bitcoin Cash, Perfect Money ve Bitcoin üzerinden sistemleri şu anda yatırım gerçekleştirilebiliyor. Deposit list kısmına geldiğimizde ise burada kendi planlarımızı falan görebiliyoruz. İşte burada tüm planlar gözüküyor ama bu planlar içerisinde benim herhangi bir planım olmadığı için hepsine no deposits for this plan diyor. Hani bu plan içerisinde bir yatırımım yok anlamında söylüyor. Burada yatırım geçmişimi vesaire görebiliyorum. Bakın buradan deposit history'e basarak buradan yatırım geçmişimi, withdraw history'dan çekim geçmişimi, earning history'den ise günlük kazandığım miktarları görebiliyorum. Withdraw kısmından çekimlerimizi yapabiliyoruz. Burada zaten altı adet coin üzerinden yatırım yapabiliyorduk. altı adet seçenek üzerinden de yatırımımızı, çekimimizi yapabiliyoruz. Perfect Money, Bitcoin, Ethereum, Bitcoin Cash, U S D T, Payeer üzerinden yapabiliyoruz. Referans kısmına geldiğimizde ise burada toplam referansımız, aktif referansımız yani yatırım yapan kullanıcı sayısı. Burada da referral komisyon yani referanslarımızdan kazandığımız toplam dolarlar gözüküyor. Banners kısmına geldiğimizde ise burada farklı sosyal medya platformlarında paylaşım yapabileceğimiz resimler var. Bunları kullanabilirsiniz paylaşım yapmak için. Burada da ayrıca kendi referans linkinizi kopyalayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Tekrardan belirtiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar sadece kendi düşüncelerimdir ve kesinlikle ben kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Burada sadece bir sistem tanıtıyorum. Herhangi bir şekilde kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum ve kesinlikle kimseye silah zoruyla bu siteye yatırım yapın demiyorum. Sadece dediğim gibi sistemi tanıtıyorum. Ödeme aldığımda ödemelerimi, yatırım yaptığımda yatırımı gösteriyorum. Ben bu işi bir buçuk senedir yapıyorum ve bir buçuk senedir hiç kimseye yatırım tavsiyesi vermedim. Ve hiç kimseye de kesinlikle yatırım yapın gibi sözler kullanmadım ve kullanmayacağım. Çünkü bu siteler hakkında kimse kimseye bir garanti veremez. Bunları da tekrardan sizlere belirtmek istedim. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.